Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bisiklet zincirinden nasıl bir StresGeç yapabileceğinizi anlatacağım. İyi seyirler. Bu projede sadece üç tane basit malzeme kullanacağız. Bu malzemelerden ilki ve en önemlisi tabii ki rulman. Basit bir rulmanı sanayilerde rahatça bulabilirsiniz. İkinci en önemli malzeme ise streç geçimizin gövdesini oluşturacak bisiklet zinciri. Bunun gibi bir bisiklet zincirini bisikletçilerde bulabilirsiniz. İyi niyetli bir bisikletçi ise size bedavaya bile verebilir. Şimdiki amacımız rulmanı bisiklet zincirinin içine sabitlemek. Ama benim yaptığım gibi zinciri sekiz parçalı seçerseniz birkaç milimetre küçük kalacak rulman. Fakat sekiz parçalı zinciri dışında bir şey seçerseniz asla yapamazsınız. O yüzden şimdi bu küçük milimetre sorununu hemen çözelim. Kullanmadığınız veya çalışmayan dandik bir saat alın. Ben küçükken futbolcu kartları biriktirerek kazandığım bu saati seçtim. Mutlaka saat olmalı diye bir kaide de yok. Herhangi bir kalın bir plastik bulmanız yeterlidir. Bu saat kayışını rulmanın etrafına sarıp yapıştırmamız gerekecek. Benim yaptığım gibi doğru boyutta ayarlayın ve oradan kesin. Bu plastik parçasının üzerinde birazcık daha oynayıp rulmanıma yapıştırmadan önce rulmanı hızlandırmak istiyorum. Şimdi nasıl yapılacağını öğrenelim. Önce rulmanın üzerindeki kapağı çıkartın. Kapağı çıkarttığım zaman göreceksiniz ki rulmanın içerisinde fabrikadan kalma iğrenç yağlar var. Bu dandik yağlar rulmanı yavaşlatıyor. O yüzden hemen bu yağları çıkartalım. Rulmanı bir kabın içine koyun ve üzerine aseton dökün. Daha iyi sonuç almak için tiner de kullanabilirsiniz. Fabrika yağlarından tamamen kurtulmak için bir kulak çubuğu alın ve rulmanın içindeki yağları onunla silin. Artık tamamen tertemiz oldu. Rulmanı temizleyip hızlandırdığımıza göre artık projemize geri dönebiliriz. Gördüğünüz gibi saat kayışı rulmandan birazcık daha kalın. Bu yüzden onu rulman kalınlığıyla eşit olacak şekilde kestim. Şimdi de kayışı dikkatli bir şekilde rulmanın etrafına yapıştıracağız. Bunu yaparken Japon yapıştırıcısı kullanıyorum ki uzun süre dayanabilsin. Rulmanımız artık birkaç milimetre daha kalın, yani zincirin içerisine tam olarak sığacak şekilde. Bu haliyle bile gayet şık gözüküyor, öyle değil mi?
Ve rulmanı çekiçle zincirin içine çaktıktan sonra stres geçimiz hazır. Benimki şansıma cuk oturdu ama eğer sizin kullanacağınız plastik daha ince ise bazı sorunlar yaşayabilirsiniz. Bu sorunu çözmek için Japon yapıştırıcısıyla plastiği stres geçin içine sabitleyin. Sonuç olarak dışarıdan hazır alabileceğiniz stres geçlerden çok daha güzel, çok daha şık ve çok daha eğlenceli bir stres geçimiz oldu. Ne kadar küçük olduğunu anlamak için daha önceki videomda yapmayı öğrettiğim stres geçle boylarını karşılaştırabilirsiniz. Bundan sonra yaratıcılık tamamen size kalmış. Bunun gibi somunlar kullanarak daha hızlı dönmesini sağlayabilir. Veya bu yukarıda çıkan hareketler nasıl yapılır videomu izleyerek havalı hareketler yapmayı öğrenebilirsiniz. Bana destek olmak için videomu beğenmeyi ve paylaş butonuna basarak videomu herhangi bir yerde paylaşmayı unutmayın. Bu videoyu sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak birçok insanı mutlu edebilirsiniz. Bu tamamen sizin ellerinizde olan bir şey.